Evet, kıymetli Sultangazi'liler, Sultan şehrin güzel insanları, kıymetli basın mensupları. Bugün burada Sultangazi Belediye'mizin online, dijital olarak, dijital ortamda bir hizmetini, öğrenciye yönelik hizmetini sizinle birazcık konuşmak istiyoruz. Özellikle pandemi döneminde önce öğrencilerimizin dijital ortamda EBA üzerinden veyahut da farklı farklı uygulamalar üzerinden ders görmek, dersleri öğrenmek için büyük bir çabası var. Tabii bu hepimizin yeni öğrendiği süreçler. Özellikle öğrencilerin intibakı konusunda, öğrencilerin bu sürece alışması konusunda da ciddi sıkıntılar yaşadığını veyahut da yeterince derslere konsantre olamadıklarını biliyoruz. Bu çerçevede biz de online rehberlik hizmeti verelim istedik. Sultangazi Bel TR adresi üzerinden Sultangazi'de bulunan bütün öğrencilerimize online rehberlik hizmeti vereceğiz. Saat 9 ile 17.30 saatleri arasında öğrencilerimiz müsait oldukları zamanlarda internet sitemize girerek orada bulunan hocamızla direkt irtibata geçerek dijital ortamda yaşamış olduğu sıkıntıları veyahut da konsantrasyonuyla ilgili bir sıkıntısı varsa, bir destek almak istiyorsa, bir sıkıntısı varsa bunları hocamıza iletecek. Online olarak biz de ona destek sağlayacağız. Motivasyonunu arttırmak için, derslere daha iyi konsantre olabilmesi için ona hocamız çeşitli yöntemler sunacak. Bu yöntemleri uygulamasını takip edecek ve bu belirli bir süre öğrencilerimizin yeterince intibak ettiği algısı bizde oluşuncaya kadar da Sultangazi Beltr adresinden bu hizmetimiz devam edecek. Ben Sultangazi'de bulunan bütün öğrencilerimizi öncelikle yeni öğretim yılında, eğitim yılında gönülden tebrik etmek istiyorum. Başarılar diliyorum onlara. Zor bir dönemin içerisindeler. Bir taraftan yüz yüze eğitimin olmadığı, belirli zamanlarda sadece yüz yüze eğitimi alabildikleri ama genel olarak dijital ortamda EBA üzerinden veyahut da farklı platformlar üzerinden bu hizmeti, bu dersleri almaya çalışıyorlar. Ben onlara öncelikle kolaylıklar diliyorum. Ebeveynlerimize de anne babalarımıza da kolaylıklar diliyorum ki şunu antiparantez belirteyim. Anne babalar için de bir platformla ilgili çalışmalarımız var. Çocuklarını nasıl yönlendirebileceklerine dair. Çocuklar evde ders çalışırken, dijital ortamda süreci takip ederken onların da ne yapması gerektiğine dair de bir çalışma yürütüyoruz. Önce öğrencilerle ilgili bu dijital rehberlik hizmetini sunacağız. Sonrasında da anne babalarla ilgili de bir çalışma yürüteceğiz. İnşallah Sultangazi'nin öğrencilerine bu hizmet güzel gelecek diyoruz, iyi olacak diyoruz. Ben tekrar başta Milli Eğitim Camiası'na, zor bir dönem içerisinde Milli Eğitim Camiası'na başarılar diliyorum. Öğrencilerimizi tekrar gönülden tebrik ediyorum. Basın mensuplarımıza da yine gönülden sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum. Teşekkür ediyorum.
Sayın Başkanım, arzu ederseniz uygulamalı olarak da arkadaşlarımız çekimlerini yapabilirler.
Tamam.
Uygulama nasıl olduğuyla alakalı. Kıymetli Başkanım, arz edeyim. Sultangazi Belediye sitemize gelen öğrencimiz, sitenin ana ekranında bulunan öğrenci online rehberlik hizmetinde bu sisteme tıklayarak üye olabiliyor.
Hı hı.
Üye olan öğrencimiz giriş yaparak 9 ila 17.30 saatler arasındaki uygulamamızda online görev biraz daha yavaş ilerleyebilir. Bir geri alalım arkadaşlar. Net olarak anlatayım. Online görevler kısmına dahil oluyor öğrencimiz. Online görevlere tıkladı. Görevlerimiz var. Furkan Kavasoğlu, Ahmet Doğanay görevde. Arzu ederseniz hocalarımız.
Bunlar şu anda bizim hocalarımız mı, talepte bulunanlar mı? Bunlar bizim hocalarımız şu anda.
Hocalarımız başkanım. Şu anda evet bir görev bekliyorlar.
Bunlar hazır bir şekilde öğrencilerimizin taleplerini karşılayacak şekilde bekliyorlar.
Bekliyorlar kıymetli başkanım.
Aha.
Arzu eden öğrenci eğer o an müsaitse görüşme talebinde bulunuyor ya da hemen yeşil butonda bulunduğu gibi randevu talebinde bulunabiliyor. İki farklı zaman diliminde.
Peki.
Biz Ahmet hocamıza bağlanmak istiyoruz şu anda. Görüşme talebinde bulunduk. Bildirim yaptığımız kişi üye 1 ve cevap bekliyoruz biz. Evet, bir kez daha tekrar bir görüşme talebinde bulunduk.
Görüntülü konuşabiliyoruz değil mi?
Görüntülü, birazdan görüntülü bağlantı gireceğiz.
Görüntülü konuşabiliyoruz.
Evet. Evet. Ahmet Hocam, kıymetli başkanım, buyurun.
Evet Ahmet Hocam. Merhabalar, nasılsın? İyi misin?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Sağ olun, sağ olun. Teşekkür ediyoruz. Online rehberlik konusunda bilgilendirme yapmaya çalışıyoruz. Rehber hocalarımızdan birisisin Ahmet Hocam. Bize şöyle biraz detay verebilir misin?
Tabii ki şimdi burada yapmayı amaçladığımız esas durum aslında bu bir oryantasyon hizmeti.
Hı hı.
Oryantasyon hizmeti vermeye çalışacağız. Bu süreçte biraz mecburen içinde bulunduğumuz şartlarla oluşan bu süreçte bir şekilde öğrencilerimizin ve ailelerimizin adapte olması gerekiyor. Bu belli bir süre sürecek ve ne kadar süreceğini bilmediğimiz bu sürece ailelerin ve öğrencilerin adapte olması gerekiyor. Biz de bu adaptasyonu hızlandırmak ve henüz yeterince tanınmayan bu sistemi, yeni online sistemi tanıtmak için, öğrencilerin uyum sağlamasına yardımcı olmak için böyle bir rehberlik hizmeti vermeye çalışacağız. Burada öğrencilerimize, sevgili öğrencilerimize. Burada süreç içerisinde görüşmelerde daha odaklandığımız kısım öğrencilerin çoğu geçen dönem biraz bu süreci yaşadılar ama çoğu EBA sistemiyle Eğitim, akademik hayatlarına nasıl devam edeceğini, sistemi nasıl kullanacaklarını çok iyi bilmiyorlar maalesef. Bu sistemle ilgili biraz öğretici, yardımcı olmaya çalışacağız. Nasıl sadece EBA sistemi sadece derse girip o dersi dinleyip çıkmak gibi değil. Aslında birçok fazlası da var öğrencilerimize katkı sağlanabileceği. Birçok ekstrası var, birçok tekrar kısmı var. Bu noktalarda sistemi nasıl daha verimli kullanabilir öğrencilerimiz? Bunları anlatmaya çalışacağız. Ve bu süreçte de özellikle en önemli kısım bana sorarsanız öğrencileri bu eğitim kısmının içinde tutmak. Çünkü <laughs> çok maalesef bazen öğrenciler çıkabiliyor, görüntüsünü kapatabiliyor, ders dinlemeyebiliyor. İşte bu sürecin içine öğrencileri sokabilmek lazım. Bunun aslında okula gitmek kadar önemli, aslında aynı şey olduğunu, aslında burada kaybedilen bazı derslerin, bazı öğretilerin, bazı bilgilerin ileride bir tekrarının olmayacağını öğrencilere doğru bir şekilde aktarmak lazım. Çünkü kaybedilen dersler bir sene sonra bu süreci açtığımızda
Hem EBA sisteminde teknik olarak sıkıntılar yaşıyorlarsa bunlarla ilgili biz kendilerine çeşitli yönlendirmeler, o teknik sorunları nasıl aşabileceklerini iletebiliyoruz.
evet.
Hem de motivasyonları nasıl kaybetmezler, nasıl daha iyi konsantre olabilirler, bunlarla ilgili. Tabii ki bir psikolojik destek tarafı da var bu işin. Motivasyon, konsantrasyon, işte psikolojik destek, bunların hepsi bu hizmetin alt katmanları nihayetinde. Ahmet Bey ve diğer üç hocamızla birlikte bu süreci inşallah başarılı bir şekilde götüreceğiz ve Sultangazi'nin öğrencilerine güzel bir hizmet olacak inşallah. Teşekkür ediyoruz hocam.
Ben teşekkür ederim.
Başarılar diliyoruz. Var mı ekleyeceğiniz?
Bütün öğrencilere eğitimin içinde kalmayı unutmasınlar diyorum. Yani online olmuş olabilir ama eğitimden uzaklaşmasınlar. Derslerinden, öğretmenlerinden uzaklaşmasınlar, kopmasınlar süreçte. Böyle bir mesaj vereyim.
Peki, teşekkür ediyoruz.
Size de iyi günler diliyorum.
İyi çalışmalar, sağ olun. Sağ olun. Evet arkadaşlar, genel itibariyle sistemin nasıl işlediğini hep beraber görmüş olduk. Ana amacımız Sultangazi'de yaşayan öğrencilerimize ne kadar çok destek olabiliriz. İşin bir tarafı, sadece küçük bir tarafı burası. Yani büyük bir esasında resim var. Bu resmin bir tarafında da biz bulunup insanlara, öğrencilere nasıl katkıda bulunabiliriz? Onların daha iyi eğitim alması için biz neler yapabiliriz? Bu arayış içerisindeyiz. İnşallah bu da o arayışın sonucu olarak güzel bir hizmet olarak Sultangazi'nin öğrencilerine yansımış olacak. Tekrar teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz.